Yağmur bayağı yağmaya başladı, hemen kaçtım ya. Evet, Kuveytlilerin ünlü gemilerinden birisi bu. Kuveyt'teyiz ve Kuveyt'in parası dünyanın en değerli parası. Şu gör. Kuveyt balık pazarına hoş geldiniz arkadaşlar. Oo, burada da ayıklıyorlar. Evet, burası da Basra Körfezi. Etlere bakalım. Etlerde dört buçuk beş diyor ama bu Yeni Zelanda'dan gelmiş. Bakın bu gördüklerinizin hepsi alkolsüz biralar. Evet, tek kişi diye aldığım odaya bakın. Evet, burada da polis arabasına <laughs> binebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar merhaba. Kuveyt'teyiz. Hızlı bir giriş oldu. Şimdi Kuveyt'te kapalı çarşıya geldim. Kapalı çarşıya gezeceğiz. Bakın burada hemen hurmacılar başladı. Meyveciler. Kuveyt'te bir üç dört gün kalacağım. Elimden geldiğince göstereceğim bakalım neler varmış. Oo, buradan bir kokular geldi, hemen girelim olaya. Oho. Balık pazarı herhalde. Aynen. Kokular çok güzel ama. Oh, kedi de var. Kedi de ekmeğinde. Ha, bakın bu buranın işte ünlü. Selamünaleyküm. What is the name of the fish? Zibidi. Zibidi. Ha. This is traditional Kuwaiti. Mengel. Ha. Zibidi dedikleri balık işte bu. Bunu öneriyorlar da bakalım yiyebileceğiz mi? Evet, buranın böyle bir kokusu var. Tütsü gibi, buna bayılıyorlar ya. Hello. Let's check. How are you?
Five. Are you from Turkey?
Turkey. This is, what do you call this?
This one, this one for Cambodia.
Combody.
Hey, Cambodia.
You, you burn on, on a coal, right? Evet, bunu yakıyorlar. Hmm, kokusu geliyor. This is?
This is original Agar Oud Hindi.
Agar.
Indian agar.
Ha, agar oud.
Indian agar. Hey.
This is original.
This is original.
You burn this on a coal. Evet, gördüğünüz gibi bunlar işte şu şekilde kömürün üstünde yakıyorlar. Bayılıyorlar bu kokuya ya her yerde. Bakın burada da göreceğiz. Of, burada kocaman şeyi yakmışlar ya.
Valla tütsü kokusunu beğenmediğim için bana öyle bir koku geliyor. Onun için benlik değil. Burada da tatlılar var. Kuveyt'teyiz ve Kuveyt'in parası dünyanın en değerli parası. Şu gördüğünüz elimde tuttuğum bir Kuveyt dinarı altmış bir lira altmış kuruş. Bir tanesi altmış lira diyelim, hadi düz hesap. Ama şöyle bir durum var. Bakın bir tane su alırsanız bunun sıfır nokta sıfır beşi yani üç lira. Yine üç lira. Şu an Türkiye'de su üç liradan daha pahalı. Böyle bir durum da var yani, öyle dünyanın en pahalı parası diye her şey aşırı pahalı zannetmeyin burada. Fiyatlar normal. Bazı yerlerde tabi aşırı pahalı olan yerler de var. Kuveyt'te kralın bu kuralına inanamayacaksınız. Zamanında diyor ki falafel satacaksanız eğer bunu sıfır nokta bir Kuveyt dinarından fazlaya satamazsınız diyor. otuz kırk sene önce ve gördüğünüz gibi içinde iki tane falafel ve çok az bir domates ve sosuyla beraber bir falafel aldığınız zaman bu sıfır nokta bir Kuveyt dinarına geliyor. Yani altı lira civarı ve bu kralın emri. Kimse bunu bozamıyor. Şöyle yapıyorlar sadece. İçine bir falafel fazla koyup yeşilliklerini fazla koydukları zaman bunu ise sıfır nokta dört Kuveyt dinarına satıyorlar. Yani dört katına. Yani bu burada çok enteresan bir şey. Her yerde bunu bu şekilde yiyebiliyorsunuz ve bunun fiyatını kimse değiştiremiyor. Fiyatlar demişken burada kapalı çarşının içinde bir restoran burası. Bakın kebaplar iki. Yani direkt altmışla çarpalım düz hesap. yüz yirmi lira civarı. Hem tavuk hem dana. Mesela heh, mercimek çorbası yarım. Yani ne demek? otuz lira. Neredeyse Türkiye'den ucuz. İstanbul'dan ucuz diyeyim. Türkiye demeyeyim hadi. İstanbul öyle bir hale geldi ki. Humus altmış lira civarı. Ha, kahvaltı var burada mesela. Yine bir yumurta bir altmış lira. Evet, gördüğünüz gibi Alaçatı tatlıcıymış. Şu an arkadaşlar çarşamba günü sekiz Mart ve sabah on bir. Onun için insanlar kahvaltı yapıyorlar. Pazar ve civarı bayağı hareketli yani bu saate göre ben daha geç gelir insanlar diyordum ama yöresel kıyafetleriyle. Bu arada saçınızı kapatmak zorunlu falan değil kadınlar için, öyle düşünmeyin burada. Ama yöresel kıyafetlerle bayağı insan görebiliyorsunuz burada. Evet, Suk al Haram. Suk yani pazar demek oluyor. Suk şu gördüğünüz.
Şeyh Sabah Al Ahmet Al Caber Al Sabah diyor ya, bu Al Sabah ailesi işte buranın kral ailesi. Evet, Kuveyt denince akla gelen bu kuleler işte. Bu kuleler de su kuleleri arkadaşlar. Zamanında yapılmış, renkli renkli. Yukarı çıkmak istiyorsanız da üç kuveyt dinarı veriyorsunuz. İçinde yemek de yiyebiliyorsunuz. Şimdilik çıkmayacağım ben. yüz seksen lira. Evet, bulunduğum yer Al Şamam. Burası kapalı çarşının içinde. Burada karidesli ve gördüğünüz gibi yengeçli çorba içiyorum. Tadı çok güzel bu arada. Ekmekler taze taze. Bu baba ganuş patlıcan. Bu humus, üzerinde etler var. Bir buçuk, bir buçuk. Bu da bir buçuk kuveyt dinarı. Yani burası hepsi üç yüz altmış lira. Aynı zamanda aynı mekanda Şef Kemal Kabadayı'nın yeri var. Ama fiyatları daha yüksek. Menüde Türkçe de yazıyor. Mesela kebap yerseniz üç nokta iki, üç buçuk civarı. Fiyatı daha yüksek. Steakler sekiz. T-bone dokuz. Bu da enteresanmış. Evet, burası da Kuveyt'in Ulusal Müzesi. Ücretsiz gezebiliyorsunuz. Kuveyt Ulusal Müzesi böyle kocaman görünüyor ama ortası bu şekilde boş. Gösterilen yerlerde de Perslerden, ardından da İskender ve İskender'in komutanlarının kurduğu imparatorluklardan kalan eserler var. Onları gördük yani ve İslamik eserler var. O kadar. Küçük aslında. Evet, burada da eski zamanları canlandırmışlar. Yine müzenin içinden bir bölüm. Oo, tandırcı dayı. Hayda. Kur'an eğitimi veriliyor. Orada da çocuğa ceza vermişler ya, yazık. Tabii yine Kuveyt petrol bulunmadan önce inci avlayan bir yer. İnci toplayan bir yer. Ardından petrol bulunduktan sonra işler değişiyor. Bakın bunlar inciler işte. Evet, burası da bir nargile kafe. Çay kahve içiyorlar. Evet, Kuveytlilerin ünlü gemilerinden birisi bu. İşte inci ve balık avlarını zamanında bununla yapıyorlarmış. Kocaman bir gemi.
Burada da örgülerini anlatıyor. Kilim dokumayı vesaire. Burada herhalde bir Amerikan lisesi vesaire geziyor burayı. Çok modern bir görüntüyle geziyorlar. Değişik ya, buranın kafasını anlayamadım yani. Modern sanatlarla eski yaptıkları örgüleri birleştirmişler herhalde. Su ucuz olsa bile yine böyle sebiller var. Bu sebillerden içebiliyorsunuz. Bayağı da soğuk. Arabaların arasından geçerken bundan da bahsedeyim. Aşırı lüks arabalar çok fazla görmedim. Dubai ile karşılaştırıyorum şu an. Dubai'de çok daha fazlaydı. Burada ise daha böyle çöle uygun şu gördüğünüz Pajero Land Cruiser. Bu arada lüks değil diyorum da şu araba Türkiye'de on milyon falan herhalde. Yani lüksten kastım böyle Lamborghini'ler, Ferrari'ler, Rolls Royce'lar vesaire. <laughs> Yoksa bunlar da pahalı. Yani araba ortalaması bu şekilde. Kuveyt arabaları. Daha işe yarayacak arabalar almışlar yani. Toyota ve tabii ki Amerikan arabaları olan Ford ve Chevrolet acayip fazla. Şu karşı taraf komple kralın sarayı ve karşısında da Ulu Cami var. Şurası da Kuveyt Borsası'nın binası. Şu gördüğünüz Kurtuluş Kulesi. Şimdi camiyi gezeceğiz. Burada şey de yok. Yola çıktığımız için <laughs> durmuyorlar. Çünkü burada yürüyen insan yok. Evet, burası da eski bir cami. Evet, bu şekilde de su sebilleri var. Suyunuzu da güzel güzel ücretsiz içebiliyorsunuz. Hava bir anda ısındı. Böyle nemli sıcak gibi ya şu an. Evet, bu gördüğünüz gökdelen ise Kuveyt Merkez Bankası. Bayağı adamlar gökdelen dikmişler. Evet, Kuveytlilerin işte ünlü Tekneleri bunlar hala da kullanmaya devam ediyorlar. Bunları balık avında kullanıyorlar. Zaten şimdi balık marketine gideceğiz. O balık marketindeki balıklar işte buradan bu teknelerle. bin dokuz yüzlerin başından itibaren Kuveyt Birleşik Krallığa bağlıydı. Ve Dixon da buranın yöneticilerinden birisi ve burayı evi haline getirmiş. Burada uzun süre yaşamış. Emekli olduktan sonra da Kuveyt Petrol Şirketi'nde de devam etmiş. Evet, Kuveyt Balık Pazarı'na hoş geldiniz arkadaşlar. İçerisi tahmin edeceğiniz gibi mis gibi kokuyor. Aklınıza gelebilecek her türlü balık var. Evet, kalamarlar, yengeçler. Bakın bunu çipuraya çok benzettim de çipuranın sarı hali var mı ya böyle bir şey? Burada herkes Müslüman ve çoğunluk burada Sunni. Ama Şii olan kısmı da var Kuveytlilerde ve Hristiyan olanlar da var. O da enteresan. yüzde onluk kısım Hristiyan. What is the name of the fish? This one? Shom. Shom. This one? Hamur. This?
Uh,
Babil. Dubedi. Dubedi. These are how much?
This one five K D, one This one two and a half.
Five, okay. Two and a half. This?
This one uh, fourteen.
Fourteen. Ah, ex This is expensive. Ah. Evet, bu on dörtmüş ya, bayağı pahalı. Okay, thank you. Oo, bunlar kocaman ya. Selamünaleyküm. Kılıç. Kılıç.
Sea bass.
Sea bass. This is?
This one sea bream.
Sea bream, yeah.
Turkish.
Turkish. I'm from Turkey.
Allah Allah.
Yeah. <laughs> Turkish.
This one Egyptian.
Egyptian. This, this fish. Ha.
Salmon Norway.
Ha, levrek bu. Levrek, çupra. This is al alabalık.
هذا Turkish.
How much?
هذا three half. هذا
Üç buçuk.
three seven fifty. This one four quarter.
For this.
This one two K D seven fifty.
Two seven fifty, iki yetmiş beş bu. This Five half.
Five half.
Ah. Okay. Thank you. Şükran. Oo, burada da ayıklıyorlar. Aldığınız balıklar ayıklanır.
Burada da balıkçılar getiriyorlar balıklarını. Açık arttırmayla satıyorlar. Sepet sepet. Ardından buraya geçiyor. Alıyorsunuz. Temizlettirebiliyorsunuz. Yani bütün işlemler burada yapılıyor. Burası Kuveyt'in balık pazarı. Evet, Kuveyt yine de pahalı bir ülke olduğu için yanımda yiyecek şeyler getirdim. Barbunya plaki, ekmek ve hindi tandır deneyeceğim bakalım. Manzaram da böyle. Oturduğum yerde tam komedi ya. Oturduğum yerde böyle. Şimdi burada yemeğimi yiyeceğim bakalım. Türlü türlü bizde olmayan balıklar da var. Hatta Türkiye'den de balıklar da gelmiş buraya. O da enteresan. Burada da balığını yemiş yatan bir kedimiz var. Selamünaleyküm. What's your name? He likes. <laughs> Little little English. Okay, tell me how much? How much is this?
كام يا جمال كام؟ How much?
How much?
Two K D. One half.
One?
Two K D.
Two. This?
One K D.
This is shark. What is this?
أيوه مية بالمية number one.
Number one. Where are you from? Bangladesh.
Bangladesh.
Yeah. Everybody Bangladesh here.
أيوه Bangladesh, India,
Bangladesh, <laughs> India, Irani also. This is how much?
Two and a half.
Two and a half.
Two and a half.
Ah, this is egg. Ah.
أنا حامل. كبير. أنا ريا.
This is how much?
أنا two K D.
Two. One, one kilo. One kilo. This is how much?
أنا four K D.
Four. This is four. This is two and a half.
أنا two and a half.
Ah. You, you cook here also? Can I eat here also? No. Evet, bunların da fiyatını sordum. Bu üçmüş, bu dört buçukmuş, bu da altı. Ama yani jumbo karides ya. Kilosu altı demek. Hemen altmışla çarpıyorsunuz. altı kere altı, otuz altı, üç yüz altmış lira. Burası da Basra Körfezi. Bu körfezi komple yaran bir köprü yapmışlar. Köprü ama inanılmaz uzun. Bu şekilde Kuveyt'in iki tarafını bu köprüyle bağlamışlar. Evet, burası da balık marketinin hemen yanında. Daha lüks bir yer tabii ki. Şimdi bir Kuveyt dinarı altmış lira olduğuna göre yarısına bölürsek otuz lira.
Bu da benzer bir fiyat. Bu bayağı pahalıymış. üç, üç, iki buçuk, bir şeklinde gidiyor. Patates iki, tatlı patates. Onion, soğan neredeyse bir. Bilmiyorum ya, İstanbul fiyatlarıyla bence aynı ya artık. Patates mesela üçte bir desek yirmi lira civarı. Bütün tropikal meyveler, her şey var bu arada. O hurmalar on, sekiz. Bunlar kaç? iki, sekiz, jumbolar dokuz. Bayağı pahalı aslında. Evet, Norveç somonu almak isterseniz dokuz seksen dokuz. İskoç somonu isterseniz ise on bir. Normal şeylere geçelim. Bu gördüğünüz tavuk göğsü iki. altmışla çarpın yüz yirmi lira. Bakın bu bıldırcın. Bıldırcının da altı tanesi ha, kompleymiş harbiden ya. altı tanesi iki. Yine yüz yirmi yüz elli lira falan. Etlere bakalım. Etlerde dört buçuk beş diyor ama bu Yeni Zelanda'dan gelmiş. Bayağı demek ki kalite. Bu Hollanda'dan gelmiş, on beş diyor. Bayağı pahalı. Bakın bunlar İran'dan gelmiş. İran'ın karidesleri altı. Pişmiş halleri de var aslında ya. Soslanmış. Oo bakın işte Kuveyt Zubeyti on dokuz. Çok aşırı lokal olunca aşırı pahalı oluyormuş. Fiyatlar böyle ya. Tabi balık pazarından daha ucuza bulursunuz. Burası bayağı bir lüks bir market aslında. Baksanız etrafa. Ama cidden burada her şey var ya. Bayağı beğendim burayı. Burada pirinç olmadan olmaz asla. beş kilosu iki yedi yüz elli. Biryani, basmati. Bunlar hep Hindistan'dan geliyormuş. beş kilosu üç yüz seksen lira. Evet, yirmi tane Indomie iki desek yüz yirmi, yirmiye bölün altı liraya geliyor tanesi. Yine sanki Türkiye'den ucuz mu? Tam hatırlamıyorum fiyatları ama. Makarnasız olmaz tabii ki. beş yüz gramı sıfır nokta on beş diyor. altmışı ona bölün altı, üç daha ekleyin dokuz. dokuz lira. Bakın bu gördüklerinizin hepsi alkolsüz biralar. Heineken'den tutun Budweiser'a, Estrella hepsi yapmış. Fiyatları ise işte yirmi lira. Bu acaba altı tanesinin fiyatı ya. altı tane ise bayağı ucuz. Evet, Kuveyt'in Dubai, Abu Dhabi'den farkı da burada hiç alkol yok.
Hiçbir yerde. Otellerde ya da yabancılara satalım gibi bir durum yok. Burada komple alkol yok. Maksimum alkolsüz malt, malt içecekler bulabilirsiniz bu şekilde. Bunların da zaten bir anlamı yok. Evet, kolalar bir dirhemi ona bölün. altı lira desek altı liradan ucuz. beş küsür. Bu da beş küsür. iki nokta yirmi beş litreymiş bu da. üçe bölün hadi yirmi lira civarı. Yani dirheme dünyanın en değerli parası diyoruz ama şu an çevirdiğiniz zaman buradaki harcamalarınız İstanbul'dan ucuza geliyor. Acayip bir şey ya. Bakın Coca-Cola vanilya var. Evet, Al Mubarakiye pazarına tekrar geldim. Şimdi akşam oldu. Daha da canlanmış. Burası da etçiler. Kasaplar. Deve eti var mı acaba ya? Deve etini merak ediyorum yani. Oo. It's your place. Do, do, do you have camel camel meat? Huh?
two dinar seven fifty.
Two lira? Two fifty. Which which one is camel?
هذا شيء اسمه ممكن three دينار.
Three dinar. No have. It's a video, video. Gel. <laughs> Etçilere geldik. Muhammed'le Hamit. Ha? Hamit'le Muhammed'in dükkanına geldik. This is how much?
هذا two seven fifty.
Two seven fifty.
Yes.
Uh, beef, lamb.
هذا beef. هذا sheep.
How much?
three K D.
Three.
three دينار.
Ah, three. See.
هذا two half.
This is two half.
Yes.
Two fifty.
ايه هذا two fifty.
Ah, this is hard.
Yes yes.
Yeah.
هذا one fifty.
One fifty.
دي موزة.
Where is it?
هذا قردة.
Ha, böyle gerdan, gerdan. Ha, okay. Okay, thank you.
طلع حاله.
Ah, this is how much?
هذا two quarter.
Ma How much?
Two quarter.
Two quarter. Ah. Which which part of camel? Is it here?
هذا
Ah, okay. Is it good? Very good. <laughs> Okay, şükran. Akşam pazarı. Gündüze göre bayağı kalabalık bu arada. Bakın burada da kız çocukları için böyle bir şeyler var. Renkli renkli. Erkekler için de böyle bir şey var. Bakın burada da böyle peşinizden geliyorlar. Alışverişinizi yapıyorsunuz. Arabanıza kadar götürüyor. Bakın şu üzüm de çok enteresan ya. Bunu ilk defa gördüm ya. Şuna bak.
This grape. What, what do you call this? There is no name. No English.
This one?
Yeah. Anap. This is sweet.
Sweet.
Sweet. How much?
two K G.
two K D, one kilo. Do you have mangosteen? Mangosteen.
Mango.
No, no, you don't understand. Ha, okay. Akşam oldu. Şu an güzel bir serinlik var. İnsanlar pazara geldiler. Yemek de yiyebiliyorlar. Burası işte yine bir canlı bir pazar. Bizim kapalı çarşı gibi hediyelik eşya dükkanı değil yani. Yemeğinden tutun meyvesine, etine, her şeyinizi alabiliyorsunuz burada. Burada da kuyumcular var bakın. Boydan boya altın çarşısı burası. Yağmur bayağı yağmaya başladı, hemen kaçtım ya. Kapalı bir mekana gidelim hemen. Ama Kuveyt'te bu kadar yağmur yağ- yağacağını hiç düşünmezdim ya. What's your name?
Hijab.
What's your name?
Hijab, hijab.
Hijab.
Yeah.
Okay. Kuveyt'e geldik arkadaşlar. Taksi fiyatları da bu şekilde sabit. Evet, tek kişi diye aldığım odaya bakın. Kocaman bir oda. Şurada enteresan çamaşır makinesi var ya. Kuveyt'te bulduğum en ucuz otel buraydı. Geceliği yedi yüz lira. Bir A V M düşünün, içinde arabayla geziyorsunuz bu şekilde. Uçsuz bucaksız düşünün bir de şöyle bakın. Mercedes-Benz'in dükkanı falan var. Bu arada Türkiye'deki Starbucks'ların hepsi Kuveyt'te bir şirketin. Biliyor muydunuz bunu? Şimdi boyutunu anlamak için sadece içeride dokuz tane farklı Starbucks var. Dünyanın her yerinden restoranlar zaten var. Adamlar abartmış yani bayağı. Evet, alışveriş merkezinin içinde kapalı çarşı oluşturmuşlar. Böyle dar sokaklarda ilerliyorsunuz. O derece büyük. Şimdi bakın ben buradayım. Burada. Böyle acayip bir yer. Buradan şuraya yürümek istersem bir kilometre. bir kilometre şuraya da hadi üç yüz diyelim. bir nokta üç kilometre civarı dümdüz yürüyebiliyorsunuz. Evet, burada da polis arabasına <laughs> binebiliyorsunuz. Arkada da polislik için başvuru alıyorlar ya. Çok enteresan bir ortam şu an. Polis arabasının arkasına binmek ister misiniz? Arkası darmış ama ya. Evet, polis arabası deneyimi arkadaşlar. Chevrolet.
Selamünaleyküm.
وعليكم السلام والرحمة.
Let's go together, huh?
يا ما في جير. جيره وين؟
شلون ما في كيف؟
This is this is Chevrolet.
جيره وين؟ Yes.
Yes, Chevrolet.
Which which one? Do you know?
تاهو.
Tahoe.
تاهو.
Ah.
ما في جير ولا
Okay.
شوف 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 كم
هذا جيره؟
Press.
كاميرا حاطين.
ادري.
فيها ثلاث كاميرات الحين.
Is it working? Not working, right?
آه. هو جيره وين؟
Çok iyi ya.
قاعد تاهو يمين شوي.
ما في ما في زين، مو محطة ترى زين.
Kuveyt polisinin arabasına binmedik de demeyiz ya. Bizim Habibi ön tarafı da açtı valla. Oo.
والله ماكينتها غير.
شلون غير؟
عندك شوف الشوطه من هناك، بس بالاساس الشوطه مني تكون حلو، والبوكس الفيوزات يكون من هناك. شوف هذا المكان كله.
Çok iyi ya. Polis arabasının her tarafını kurcalayabiliyorsunuz. Evet, buralarda gerçek Kuveyt. Şimdi burada çoğunluk zaten Bangladeşli, Hintli, Afganistanlı vesaire olduğu için o insanlar da fazla para kazanmıyor. Böyle yerlerde yaşıyorlar.